Akıllı Para kaldığı yerden devam ediyor. İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la birlikteyiz. Sinan Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Burcu Hanım, iyi yayınlar.
Size bağlanmadan önce İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bahçıvan'ın konuşmasını takip ediyorduk ve çok da önemli şeyler söylüyordu. Özellikle reformlar adına söyleyeceği önemliydi ama son dakikalardan bir iki tane başlık okumam gerekirse ben de sizinle paylaşmam için bu dakikalarda son 10 yıldaki yoğun siyasi takvim, pandemi etkisiyle birlikte köklü reformlar üzerinde durdu başkan ve tabii düşük katma değerli verimlilik artışı sağlamayan üretim modelleri yerine yeni nesil sanayi yapısına geçişte önemli adımlar atılmalı da dedi. Başta KOBİ'ler olmak üzere firma ekosistemini çok daha yakından mercek altına alınmalı gibi daha yapıcı cümleler de kullandı. Şimdi ben buradan hareketle hem sanayi tarafına şöyle bir sizinle işlemek istiyorum. Sanayi üretim verisi, son gelen veriler, son ekonominin şu anda sıkı para politikası ile birlikte geldiği yer ve hatta daha öncesi aslında pandemiyi de belki ele almak lazım. Şu an içinde bulunduğumuz fotoğrafta en zorlanan kesimlerden bir tanesinin burası olduğunu söylemek herhalde yanlış olmayacaktır. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz durum ve tabii önümüzdeki para politikası ile şekillenebilecek makro düzlemde nasıl bekler, nasıl bir ortam bekler sanayici ve sanayi üretim tarafındaki söyleyecekleriniz neler olabilir?
Evet, tabii özellikle son 2 yıl içerisinde Türkiye büyümesi ağırlıklı olarak inşaat ve inşaatı bir anlamda finanse eden finans sektörü eliyle gerçekleşiyor. Tarım ve sanayi ise bu büyümede yeteri kadar rol alamıyor. 2023 Mart ayından bu yana İstanbul Sanayi Odası'nın yayımladığı Sanayi PMI Endeksi de 2 ay hariç 50 eşik değerin altında, son değerde 46,5 gibi oldukça düşük. Bu 50 değerin altına düştükçe de aslında beklentilerin olumsuza döndüğünü bize gösteriyor. Ama diğer taraftan baktığımızda mesela bugün açıklanan reel kesim güven endeksinde de olumlu bir gelişme var. Aslında İstanbul Sanayi Odası Başkanı Sayın Bahçıvan'ın konuşmasında belki altı çizilmesi gereken birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi, sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi bir defa sanayide kesinlikle bir daha teknoloji yoğun alanlara doğru bir kayış gerekiyor. Bu küresel ticaret açısından baktığımızda da özellikle pandemi dönemi, kısalan tedarik zincirleri beraberinde bizim 2000'lerin başından itibaren alıştığımız, bir yönüyle de aslında sanayiciye de kolay gelen, ucuz emeğe dayalı, yani verimliliğe dayalı büyüme stratejisi artık yerini niteliksel bir rekabete bırakıyor. İşte Çin Halk Cumhuriyeti'ni düşündüğümüzde 2015 yılından bu yana Sanayi 4.0 konusunda en fazla yatırım yapan ülke. Dolayısıyla geçmişte bizim birçok piyasada rakibimiz olan Çin de gelecekte Rakibimiz olmaktan çıkıp bir üst kategoride yer alan ülke olmuş olacak. Birçok mal demeti için bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sanayide bir defa bu teknoloji içkin dönüşüme ihtiyaç var. Diğer taraftan en yakın partnerimiz Avrupa Birliği'nin de 2026 başıyla birlikte geçeceği karbon vergisi, sınırda karbon düzenlemesi gibi hususlar da üretimin daha kontrollü biçimde yürütülmesi gereğini ortaya çıkartıyor. Bu bir. İkincisi, çok aslında önemli bir vurgu var burada. Biraz kapalı bir söylem ama şunu söylüyor İstanbul Sanayi Odası Başkanı. Sermaye tabana değil de biraz daha selektif alanlara doğru yayılmalı. Çünkü madem ki kaynaklar az, yani kredi olanakları az, bunun bütün KOBİ'lere veya küçük işletmelere dağıtılmasından ziyade daha proje bazlı ve büyük projelere ya da büyük firmalara, ölçek olarak büyümüş firmalara bu kaynakların aktarılması daha efektif olur diyor. Şimdi bu tabii tartışılır bir şey. Niye tartışılır dediğimizde işte özellikle aşırı üretim vurgusu var Sayın Bahçıvan'ın. Bu şu anlama geliyor. Yani birçok sektörde kontrolsüz olarak herkes üretim yapabiliyor. Fakat buralarda verimlilik düşük. Dolayısıyla kaynak israfı ortaya çıkıyor. Bu bir yönüyle doğru. Yani KOBİ'lerin mesela en önemli sorunu nedir dediğimizde finans denir ama aslında yönetim sorunu var.
Doğru.
Ölçekleri küçük olduğu için sürekli bir finans ihtiyacı var. Ama bunun panzehiri tamamen tekelcileşmeye de kapı aralayabilecek belli bir ölçeğin üzerindeki firmaların sadece finanse edilmesi de olamaz. O zaman da sermaye hiçbir zaman tabana yayılmaz. Biraz daha belki kümelenme stratejileri, burada da kamunun orkestrasyonu gerekiyor. İşte üçüncü alanda orası, işte OVP ile birlikte aslında kamudan daha fazla regülasyon beklediklerini ifade etmiş oldu İstanbul Sanayi Odası Başkanı.
Yani aslında tüm sorunların temelinde belki biraz daha yenilik getiren bakış açıları, belki biraz daha teknolojiyi hayatımıza dahil eden, belki sadece yapısal çözümlere de odaklanmayı gerektiren bakış açısı da gerektiriyor. Yani burada faiz her şeyin cevabı olamayacağını da açıkça gözler önüne seriyor, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Yani şimdi mesela Türkiye'de kredi alanına ticari kredilerde firmaların erişememesinin sebebi faizlerin yüksek olması değil.
Değil. Evet.
Makro ihtiyati tedbir kararlarıyla da kredi alanına ulaşmanın neredeyse imkansız hale gelmiş olması.
Hı hı.
Temel problem bu. Dolayısıyla burada bir rahatlama, genişleme gerekiyor ama bu genişlemeye giderken de kaynakların kısıtlılığı da dikkate alındığında gerçekten daha verimli ve uzun soluklu olarak diğer sektörleri de besleyebilecek.
Hı hı.
Çünkü hiçbir sektör sadece kendinden menkul değil.
Hı hı.
Her sektörün çıktısı başka bir sektörün girdisi. Dolayısıyla bütün sektörler iç içe aslında ekonomi içerisinde. Dolayısıyla buralarda teşvik politikaları izlenirken İşte kredi genişlemeleri belli sektörlerde yapıldı geçmişte, yine yapılabilir. Veyahut da işte tüketici kredilerin bazılarında bir şekilde sektörlerin çarpan etkisi, yani diğer sektörleri ne kadar etkileyeceği olumlu anlamda hesaba katılması gerekiyor. Bu yönüyle baktığımızda da biraz daha hani har vurup harman savrulacak dönemi çoktan geride bıraktığımızı görüyoruz. Burada hem Türkiye'de hazinenin içinden geçtiği bir yönüyle darboğaz, diğer taraftan da pandemi dönemiyle birlikte uluslararası ticaretin değişen kuralları ister istemez Türkiye'yi yeni bir seçimle üretimde, yani sanayi üretiminde daha niteliksel dönüşüm, daha teknoloji içeren bir dönüşüme zorluyor.
Hocam şimdi haftanın sonuna doğru Cuma günü alacağımız bir de işsizlik rakamı var. Sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında bu bir çarkın dişlileri. Dolayısıyla bir tarafta yaşanan aksama başka bir taraftan işte istihdam gibi tehlikelere de yol açıyor. Belki bunun gecikmeleri etkileriyle birlikte takip ediyoruz. Dolayısıyla bu tarafı da sormak istiyorum size. Nasıl bir dönem bekliyor? Özellikle atıl iş gücünün zirve yaptığı bir yılı takip ediyoruz. Bundan sonra bu tarafta nasıl bir gelişim beklersiniz?
Aslında pandemi dönemi bu istihdam piyasasındaki dejenerasyonun başlangıcı bütün dünyada öyle, Türkiye'de de öyle. İşte Türkiye'de hatırlayacak olursak kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin uygulamaları bir şekilde istihdamın niteliğini bozdu. Manşet işsizlik rakamında tarihi düşük seviyeler, hatta neredeyse doğal işsizlik oranına yakın seviyeler gördük ve görüyoruz. Ama TÜİK'in 2 yıldır hesapladığı, özellikle bu geniş tanımlı işsizlik diye de isimlendirilebilecek olan atıl iş gücü oranı %32.9 gibi rekor seviyede. Bu ne anlama geliyor? Yani insanların çalışıyor olması ya da işte çalışıp belli bir ücret gelirini elde ediyor olması mutlu oldukları anlamına gelmez. Dolayısıyla bir şekilde sektörlerin insanların daha fazla kazanabileceği biçimde şekillenmesi gerekiyor. Bu da aynı, yani işte dişlinin çarkı dediğiniz hikaye aslında. Sektörler daha niteliksel üretim yapacak, katma değerini artıracak ve çalışanlar da hem ücret olarak hem de sosyal haklar olarak daha fazlasını aldığında ancak bu atıl iş gücü oranı azalır. Yoksa sadece çalışıyor olmak mevcut koşullarda, özellikle yüksek enflasyonun son 4 yıldır devam ettiği koşullarda reel geliri de hızla azalttığı için tek başına yeterli bir hal olmuyor.
Hı. Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bugün süremiz biraz kısaydı ama akıl dolu ve bilgilendirici cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Burcu.
İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'ı ağırladık efendim. Böylelikle yayının sonuna geldik. Kapanışa doğru da tekrar görüşüyoruz.